Sıradan bir cuma akşamıydı ve işteki uzun bir haftayı yeni bitirmişti. Takılmak için müsait olup olmadığını öğrenmek için yakın arkadaşı olan adama mesaj atmaya karar verdi. Şaşırtıcı bir şekilde adam hemen cevap verdi ve masa oyunları oynamak için evinde buluşmayı önerdi. Onunla kaliteli zaman geçirme düşüncesiyle göğsünde bir heyecan çarpıntısı hissetmekten kendini alamadı ve hevesle teklifini kabul etti. Evine doğru ilerlerken, her zaman birlikte ne kadar eğlendiklerini ve onun yanında kendini ne kadar rahat hissettiğini düşünmeden edemedi. Harika bir arkadaşlıkları olduğunu biliyordu ama aralarında daha fazlası olup olamayacağını merak etmekten de kendini alamıyordu. Ona karşı hisleri olduğunu biliyordu ama onun da aynı şekilde hissedip hissetmediğinden emin değildi. Bu düşünceleri çabucak aklından uzaklaştırdı, gecenin tadını çıkarmaya ve fazla düşünmemeye kararlıydı. Evine vardığında adam onu sıcak bir gülümseme ve kucaklamayla karşıladı ve kız eve dönüş hissine kapılmaktan kendini alamadı. Sonraki birkaç saati gülerek, şakalaşarak ve masa oyunları oynayarak geçirdiler ve o kendini en son ne zaman bu kadar kaygısız ve mutlu hissettiğini hatırlayamıyordu. Her ikisi de masa oyunları oynamaktan hoşlanıyor çünkü bu sayede birbirleriyle farklı bir düzeyde bağ kurup iletişim kurabiliyorlar. Rekabetçi yönlerini ortaya çıkarıyor ve ikisi de kazanmanın heyecanını yaşıyor. Bunu günlük yaşamlarının monotonluğundan kaçmanın ve sorunlarını bir süreliğine unutmanın bir yolu olarak görüyorlar. Birbirleriyle masa oyunları oynamak, problem çözme ve stratejik düşünme becerilerini geliştirmelerine de yardımcı oluyor. Ayrıca masa oyunları oynamak onlara birbirleriyle şakacı bir şekilde dalga geçme ve alay etme şansı verir. Bu da her ikisi için de her zaman bir eğlence kaynağıdır. Eşiyle ilişkisi söz konusu olduğunda iletişim onun için çok önemlidir. Ona bir arkadaş olarak değer veriyor ve birbirlerinin duygu ve düşüncelerini her zaman anladıklarından emin olmak istiyor. Kendisini ona özgürce ve açıkça ifade edebilmek istiyor ve onun da aynı şekilde hissettiğini biliyor. Arkadaşlıkları için güçlü bir temel oluşturmanın ve bunu sağlıklı bir şekilde sürdürmenin anahtarının iletişim olduğuna inanıyor. En sevdikleri masa oyununun özellikle yoğun bir turuydu ve aralarındaki gerilim hissediliyordu. Karşılıklı otururlarken gözleri buluştu ve ikisi de ani bir çekim hissetti. Adam kızın gözlerinin içine bakarken kalbinin hızla çarptığını hissetti. Kız da elinde olmadan karnında bir çarpıntı hissetti. İkisi de birbirlerine karşı bir şeyler hissettiklerini biliyordu ama ikisi de harekete geçmeye cesaret edememişti. Oyun sona erdiğinde ve adam elini sıkmak için uzandığında, kız aniden eğildi ve dudakları birkaç santim aralandı.
İkisi de bir duygu seli hissetti ve bir an için zaman durmuş gibi geldi. İkisi de o anın geldiğini biliyordu ama sonra ne yapacaklarını bilmiyorlardı. İkisi de tereddüt etti ve soğuk bir duş gibiydi, geri çekildiler ve ne söyleyeceklerinden ya da ne yapacaklarından emin olmadan birbirlerine gülümsediler. Hiçbir şey olmamış gibi oynamaya ve konuşmaya devam ettiler ama ikisi de aralarında bir şeylerin değiştiğini biliyordu. İkisi de duygularını daha fazla görmezden gelemeyeceklerini biliyordu ve ikisi de bunun hakkında konuşmaları ve bunun arkadaşlıkları için ne anlama geldiğini çözmeleri gerektiğini biliyordu. Masa oyunu gecesinden birkaç gün sonraydı ve ikisi de olanlar hakkında konuşmaları gerektiğini biliyordu. İlk hamleyi o yaptı, birlikte yürüyüşe çıkmayı önerdi ve o da kabul etti. Birkaç dakika boyunca sessizce yürüdüler, ikisi de düşüncelerini toparlıyor ve doğru kelimeleri bulmaya çalışıyorlardı. Sonunda ona döndü ve şöyle dedi: Uzun zamandır iyi arkadaş olduğumuzu biliyorum ama sana karşı hissettiklerimi görmezden gelemem. Sana karşı bir şeyler hissediyorum ve sadece bilmeni istedim. Kız ona şaşkınlıkla baktı ve sonra gülümsedi. Derin bir nefes aldı ve şöyle cevap verdi: Bunu söylediğine sevindim çünkü ben de aynı şekilde hissediyorum. Uzun zamandır sana karşı bir şeyler hissediyordum ve bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilemiyordum. İkisi de omuzlarından bir yük kalktığını hissetti ve birbirlerine gülümsediler. İkisi de işleri ağırdan almak ve duygularının onları nereye götüreceğini görmek istedikleri konusunda hemfikirdi. Bir gece romantik bir akşam yemeğinden sonra parkta yürüyüş yapmaya karar verdiler. Yürürken birlikte gelecekleri ve yaşayacakları tüm maceralar hakkında konuştular. İkisi de heyecan ve gerginlik hissediyordu ve ikisi de sonunda o anın geldiğini biliyordu. Adam durdu ve ona dönerek elini eline aldı ve eğildi. Kadın gözlerini kapatıp başını hafifçe eğdi ve dudakları yumuşak ve şefkatli bir öpücükle buluştu. Bu ilk öpüşmeleriydi ve sihir gibi hissettirmişti. İkisi de bir duygu seli hissettiler ve birlikte olmaları gerektiğini biliyorlardı. Her zaman onun gibi nazik, sevecen ve anlayışlı bir erkeğin hayalini kurmuştu. Onu hep beyaz atlı bir prens olarak hayal etmişti. Ayaklarını yerden kesecek, onu sevgi ve mutluluk dolu büyülü bir dünyaya götürecek, ona destek olacak, en iyi arkadaşı ve hayat arkadaşı olacak bir prens. Her zaman kendisini özel ve sevilen biri olarak hissettirecek ve onu olduğu gibi kabul edecek birini istemişti. Onunla tanıştığında beklediği kişinin o olduğunu biliyordu. Bir eşte aradığı her şey ve daha fazlası ondaydı. Nazik, şefkatli ve anlayışlıydı ve ona her zaman özel olduğunu ve sevildiğini hissettirdi. Onun en iyi arkadaşı, sırdaşı ve hayat arkadaşıydı. Ona hayatında sahip olduğu için inanılmaz derecede şanslı olduğunu biliyordu.
Her odayı aydınlatabilecek güzel bir gülümsemesi ve altın gibi bir kalbi vardı. En zor günlerinde bile onu güldürebilen bir mizah anlayışı vardı ve her zaman dinlemek ve teselli ve bilgelik sözleri sunmak için oradaydı. Hem içi hem de dışı çok güzeldi ve onunla birlikte olduğu için kendini şanslı hissetmekten başka bir şey yapamıyordu. Hayatının geri kalanını birlikte geçirmek istediği kişinin o olduğunu biliyordu ve onun da aynı şekilde hissettiğini bilmekten mutluydu. Her zaman birbirlerini mutlu etmenin yollarını buluyorlardı ve ilişkilerindeki kıvılcımı her zaman canlı tutmaya özen gösteriyorlardı. Güçlü bir bağları vardı ve birbirlerine her zaman güvenebileceklerini biliyorlardı. Birbirlerinin arkadaşlığından keyif alırlar ve birbirlerinin yanında olmaktan asla yorulmazlardı. Güçlü bir anlayış ve güven duygusuna sahiptiler ve her zaman birbirleriyle açık ve dürüst bir şekilde iletişim kurmaya özen gösterdiler. İletişimin güçlü ve sağlıklı bir ilişki sürdürmenin anahtarı olduğunu biliyorlardı ve iletişim kanallarını her zaman açık tutmaya özen gösterdiler. İster romantik bir akşam yemeği için dışarı çıksınlar, ister evde rahat bir gece geçirsinler, birlikte vakit geçirmekten keyif alırlardı. Seyahat etmekten ve yeni yerler keşfetmekten hoşlanıyorlardı ve her zaman birlikte yeni anılar biriktirmeye özen gösteriyorlardı. Ayrıca masa oyunları oynamak gibi ortak bir hobileri vardı ve her zaman arkadaşlarıyla iyi bir oyun gecesinden keyif alırlardı. Masa oyunları iki insanı birbirine bu kadar yakınlaştırdı çünkü bağ kurmaları ve iletişim kurmaları için eğlenceli ve eğlenceli bir yol sağladı. Birlikte oyun oynamak, günlük yaşamın monotonluğundan kaçmalarına ve şimdiki ana odaklanmalarına olanak tanıyordu. Her ikisi de rekabetin heyecanından ve birlikte oyun oynamanın getirdiği kahkaha ve eğlenceden keyif alıyordu. Birlikte oyun oynamaya devam ettikçe arkadaşlıkları derinleşti ve her ikisi de birbirlerine karşı bir şeyler hissettiklerini fark ettiler. Bir masa oyunu sırasında neredeyse öpüştükleri o yoğun an, duygularını birbirlerine açmalarını sağlayan dönüm noktası oldu. Birlikte masa oyunları oynayarak geçirdikleri o günlerin anıları, ilişkilerindeki en özel ve anlamlı anlardan bazıları olduğu için uzun süre onlarla kalacak.